Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Çimuka'nın 2021 model yeni nesil ct120sh modelinden bahsedeceğim. Makinamızı önceki modellerinden ayıran özellik aktif periyodik soğutma fonksiyonunun olmasıdır. Görüldüğü üzere kontrol panelinde DF201 yazıyor. Önceki modellerinde DF105 yazmaktadır. Bunu farklı kılan özellik şudur arkadaşlar. Kullanma kılavuzunda beraber okuyalım. Doğal kuluçkada çoğu anaç birinci hafta sonrasında günde en az bir defa folluktan çıkarak yem ve su gibi genel ihtiyaçlarını karşılar. Bu esnada yumurtalarda ısı ve nem kaybı meydana gelir. Aktif periyodik soğutma fonksiyonu kullanıcıya bu doğal olayı kuluçka makinesi içinde uygulama fırsatı verir. Son araştırmalar periyodik soğutma işleminin kaz, ördek ve hatta tavuk yumurtalarında daha yüksek çıkım oranı ve civciv kalitesi sağladığını göstermektedir. Özellikle kaz kuluçkacılığında periyodik soğutma çok önemlidir. Bazı kaz sürülerinde periyodik soğutma yapılmadan uygulanan kuluçkada randımanlar %20-30 oranlarına kadar düşmektedir. Çoğu kullanıcı bu nedenle kaz yumurtalarını makine dışına alarak soğutma ve su ile ıslatma uygulaması yapmakta ve sonra tekrar yumurtaları makineye yerleştirmektedir. Çimuka kullanıcılara aktif periyodik soğutma fonksiyonu ile zamansal soğutma, set soğutma şeklinde iki farklı periyodik soğutma modu sunar. Her iki uygulama da doğal kuluçkanın taklit edilmesi amaçlanmıştır. Kullanma kılavuzunun alt kısmında da bu aktif periyodik soğutma menüsü yer almaktadır. Biraz karışık gibi görünüyor. Kullanmasını çözdüğüm an yeni video çekeceğim. Bunun dışında nem nozülünün henüz kurmadım. Nem nozülünün adaptörü farklı. Bu fişe takılan yeri bu şekilde sökülüp takılabiliyor. Şuradaki bir tuş yardımıyla. Neden bu şekilde yapmışlar anlamadım. Bunun haricinde makinamızın önceki modellerine göre her tarafı aynı. Farklı bir yerine bunun henüz göremedim. İlk makinam yeni aldım. 2021 Mart ayındayız. Henüz çıkımımı yapmadım. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.